Ya çok tatlılar.
Çok havalılar.
Savaş aramadı. Gelmedi de.
E sen ara.
Arayayım bari şu Nazlı ve Bohem Prensi.
Herhangi bir şey var mı? Hiçbir şey efendim. Yakıcı güneş, yemeksiz ve susuz. Hiç şansları yok.
Evet.
Evet mi? Böyle mi açacaksın telefonunu?
Evet.
Gelmeyecek misin?
Gelmeyeceğimi söyledim sana.
Bak, bensiz yeni yıla girersen öyle geçecek.
Sen böyle saçma şeylere inanmazsın ki.
Ha, geleceksin yani.
Bilmiyorum.
Of Savaş, hadi trip atıp durma da gel. Beraber girelim yeni yıla.
Bak. Nazlı yine çık gel şuraya. Bir emir kipi. Yine bana ne yapacağımı söyleme tavırları, konuşma tarzı. Rahatsız oluyorum diyorum. Hala aynı şey yapıyorsun.
İyi gelme, kal orada. Hatta yeni yıla da bensiz gir, bundan sonra hayatına da bensiz devam et. Gıcık.
Alo.
Savaş.
Savaş hiç iyi bir şey değil. Ben barıştan yanayım. Bu kadar çok üzüleceğini bilseydim gelmezdim.
Ya kusura bakma, seninle ilgisi yok. Ben hala salak gibi Savaş'ın geleceğini düşünüyorum da.
Böyle durumlarda can sıkıntına iyi gelecek çok iyi bir yöntem biliyorum.
Hmm. Neymiş o?
Çok iyi tanımadığım bir adamla dans etmek. Hadi gel.
Seninle dans edeceğimi düşünüyorsun değil mi?
Ölmek üzere olan bir adamı reddediyorsun ha? Dur. Galiba kalbim bunu kaldırmayacak.
Ya yapma. Lütfen.
Tamam, affedersin. Merak etme, ölmüyorum. En azından bu gece değil.
Ne haber Emre'cim?
İyi.
Savaş nerede? Buralarda mı? Gördün mü onu?
Görmedim. Evde kalacak bu gece o.
Peki. Teşekkürler. İyi seneler.
Sana da.
Ben ışıkları açık görünce bir şansım deneyim dedim.
İçeri davet etmeyecek misin? Merak etme, çok kalmayacağım. Arkadaşımın partisine gideceğim zaten. Nazlı'yı bekliyordun galiba.
Yo, beklemiyordum.
İki sene önceki yılbaşını hatırlıyor musun? Hani telefonlarımızı kapatmıştık. Öyle bir evde girmiştik yeni yıla senle ben baş başa.
Hatırladım. Sizinkiler kaçtığımızı zannetmişti.
Polisleri çağırıp bizimkilerin yılbaşı partisini basmıştı.
Babam o gece verilecek ne kadar ceza varsa vermişti bana. Ama değmişti. Biz seninle çok şey yaşadık Savaş. O yıllara çok şey sığdırdık. Çok eğlendik. Ama hiçbir zaman birbirimizi yalnız bırakmadık. Bak senin şu an sevgilin var. Ama sen yeni yıla tek başına girmek üzeresin. Bu işte bir yanlışlık var.
Evet var. Bir yanlışlık var.
Bence sen Nazlı gibi sert bir karakterle yapamazsın. Sen böyle şeylere alışık değilsin ki. El üstünde tutulmaya alışıksın. Savaş, ben sana hiç böyle şeyler yapmadım. Hiç hırpalamadım, yalnız bırakmadım. Sen ilgilenilmeye alışıksın.